Savaşın ateşi bize düşmanlar kazandırdı. Birbirimizden nefret etmemizi, birbirimizi küçümsememizi ve öldürmemizi sağladı. Öyleyse neyin ateşi bizi birleştirecek? Attack on Titan final sezonu incelemelerime hoş geldiniz. İnsanlık yıkıma doğru sürükleniyor. Duvar devleri dış dünyaya yöneldi ve çoktan adayı terk etti. Adanın dışındaki insanların korktukları şey başlarına geldi. Milyonlarca devden oluşan devasa dev ordusu ilerlemeye devam ediyor. Peki Paradis halkı bu durum hakkında ne düşünüyor? Bakış açısı çok önemli arkadaşlar. Haydi gelin adanın içinde yaşayan sıradan bir vatandaşın şu ana kadar neler yaşadığına bir göz atalım. Gürlemenin başladığı günden dokuz yıl önce duvarların içindeki insanlığın barış içindeki huzurlu hayatı bir anda devasa bir devin duvarı yıkmasıyla sona erdi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Yine de Sina duvarında, yani en içteki duvarın içinde yaşayan birisiyseniz şimdilik bir sorun yok sizin için. Ama olaylara Shiganshina'da yaşayan birisinin gözünden bakacak olursak yaşanılan bu olay hayatınızın sonu anlamına geliyor. Devasa devin duvarı yıkmasıyla saf devlerin şehri istila etmesi faciasından bir şekilde kurtulduğunuzu ve iç duvarlara göç edebildiğinizi varsayalım. İç duvarlarda da bir mülteci konumundasınız ve hayatta kalma mücadeleniz aslında hala devam ediyor. Maria duvarının içindeki insanlar genelde Paradis adasının tarımsal gıda ihtiyacını karşıladığı için en dış duvar düştüğünde gıda sıkıntısı çekmeye başladı. Yiyecek yemek bulmak için mücadele etmeniz gerekiyor hala. Ortanca duvar olan Rose duvarında da yine bir şekilde hayatta kaldığınızı varsayalım. Duvarın yıkıldığı o ilk günden beş yıl sonra yine Rose duvarı yıkılıyor ve kaos baş gösteriyor. Bir müddet sonra bu kaos ortamında hala hayattaysanız, Keşif Birliği'nin operasyonları sonucunda dış dünyada insanların olduğunu ve saf devlerin dış dünyadaki insanlar tarafından sizleri kısıtlamak, dış dünyadan soyutlamak amacıyla gönderildiğini öğreniyorsunuz. Belki de eşinizi ve çocuklarınızı kaybettiniz. Düzeniniz alt üst oldu. Hayatınız mahvoldu. Bunların hepsinin sebebi atalarınızın geçmişte işlediği günahlardan tiksinen Karl Fritz'in Eldia halkını duvarların içine kapatmasıydı. Tabii ki duvarlar içinde kısıtlı kalınmasa barış olurdu. Bu felaketlerin hiçbiri başınıza gelmezdi demiyorum ama böyle bir durumda olsanız bunu düşünmezdiniz diye düşünüyorum. Böyle acımasız ve zalim bir dünyada halkınızın içinde doğup büyüyen Eren'in eline süper bir güç geçiyor ve duvarın dışındaki canlıların her birini teker teker yok etmeye karar veriyor. Bu karar sizi memnun etmesinde ne etsin? Duvarın dışındaki insanları hiç düşünür müydünüz böylesi bir durumda? Demem o ki Eldia halkının bu soykırıma sevinmede haklılık payı yok değil. Etik olarak baktığımızda ise şu söz aklıma geliyor. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Evet, çok basit bir söz. Yani devasa bir dev tarafından ezilmek insanın isteyeceği en son şey olur. Kendin için böyle bir şey istemiyorsan dış dünyadaki insanlar için de istememen gerekir.
Tabii ki böylesi bir durumda bile bu erdemliliğe ulaşabilen birisini bulmak çok zor. Düşünsenize, halk dış dünya eziliyor diye seviniyor. Ama birisi çıkıp dış dünyadaki insanların ezilip geçilmesi sizce de yanlış değil mi diyor. Bu sözün o kişinin son sözü olması muhtemel. Erdemlilikten bahsetmiştik değil mi? Gelelim yeni oluşumumuz olan ittifaka. Eren'i durdurmak için birleşen grubun tamamına ittifak diyeceğim artık. İttifak kendi arkadaşları olan Eren'i durdurmayı planlıyor. Tam bu noktada Can'ın bu bölümde yaptığı gerçekçi konuşmalara değinmeden edemeyeceğim. Doğrudan Can'ın sözlerini aktarıp yorumlayacağım. Diyelim ki Eren'i bir şekilde durdurduk. Sonrasında ne yapacağız? Eren bir şekilde kurucunun gücünü elinde tutmaya devam etse bile Ymir'in lanetinden dolayı sadece dört yılı kaldı. Eren öldükten sonra adaya ne olacak? Yıllar sonra bile dış dünyanın adaya karşı güttüğü kin bitmezse böylesi bir durumda Eren'i durdurmak adanın sonunu getirmek anlamına gelir. Can sürekli zaman kazanmaya çalışmalarını da şu şekilde yorumluyor. En son çözüm aradığımızda da hiçbir şey bulamamıştık. Gerçekten hiçbir çözüm yolu bulamıyorlar. Willy Tybur'ın etkisi çok büyük aslında bu olayda ama Willy Tybur'dan hemen nefret etmeyin çünkü tamamen gerçekleri anlatmıştı. Cidden gerçeğin üstüne hiçbir ekleme yapmadı. İnsanları büyük bir tehlike hakkında uyardı ve onları birleştirdi sadece. Adayı tamamen yok etmediğimiz sürece gürlemenin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilemeyiz. Bunu söyledi ve yine haklı. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Birisiyle bir anlaşma yapıyorsunuz. Karşı tarafın elinde bir tabanca var ama bu tabancayı sürekli size doğrultuyor. Yani anlaşma devam ettiği sırada bile o silah size doğrultulmuş halde. Ateş etmeyeceğine söz verse dahi o silah size doğrultulmaya devam ediyor. Sizce bu ne kadar güvenilir? Yani Keşif Birliği dış dünyaya gidip kendilerini barış yanlısı olarak gösterse bile o silah hala doğrultulmaya devam ediyor olacak. Bir şekilde devlerin gücünü sildiklerinde ise artık deve dönüşemeyeceklerini söylemelerine kim inanır? Tam da şu anda aklıma bir fikir geldi. Cidden video metnini yazarken ve tam da bu noktadayken düşündüm ve sizle de paylaşmak istiyorum. Paradis Adası'nın kurtuluşunun diğer devletler gibi halkının ve devletinin saygınlık görmesinin ve normal yaşantıya dönmelerinin tek yolu dev güçlerinin dünyadan silinmesi ve bunun dünyaya en inandırıcı şekilde anlatılması. Bunu yapmanın ilk şartı da Paradis Adası'nın ilk başlarda altyapıdır, diplomasidir, bu tarz alanlarda kendilerini dünya standartlarına yükseltmeleri. İkinci ve en önemli şartı da şu anki dev kullanıcılarının öleceklerinin kabul edilmesi. Bunun başka bir yolu yok çünkü. Örneğin Eren'in sadece dört yılı kaldı. dört yıl gerçekten gelişme göstermek için yeterli olmayabilir. Zaten Azumabito'lar Paradis Adası'nın diğer devletlerin yüz yıl ya da elli yılda olabilir, tam hatırlayamadım, gerisinde olduğunu söylemişti. Belki bunu abartarak söylemişlerdir çünkü o adanın gelişimine katkıda bulunarak uzun yıllar o adayı sömürmek istiyorlardı. Bilemeyiz.
Hadi diyelim bu bir yalan. Yani elli yüz yılda diğer devletlerin seviyesine gelinmiyor da daha kısa sürede gerçekleşebilir diyelim. Bütün Paradis halkının canla başla çalışıp Eren ölmeden önce adayı modernize etmeleri, dış dünyada bir sürü sivil toplum kuruluşları kurmaları, basın yayın organlarında sürekli propaganda yapıp destekçi toplamaya çalışmaları, barış için her türlü şeyi yapmaya devam ettiklerini anlatmaları gerekiyor. Amaç Paradis'in Eren ölmeden önce olabildiğince geliştirilmesi, Eren'in ölümüne yakın da kurucu Ymir'den dev güçlerinin silinmesini arzulamak. Bunun işe yarayıp yaramayacağı da meçhul tabi ama şu anda aklıma gelen en mantıklı çözüm yolu bu. Kısaca özetleyecek olursam, bu plandaki amaç Paradis Adası'nın gücünden dış dünyadaki insanların güçlerinden korkacağı kadar geliştirilmesi, yani dış dünya haydi Paradis'i yok edelim deyip örgütlenemeyecek, hani öyle bir gelişmeden bahsediyorum. Kısa bir süre içinde gerçekten hem bir miktar saygınlık kazanıldığını hem de adanın savunmasının gerçekten iyi bir düzeye geldiğini varsayalım. Artık geriye sadece insanlara en inandırıcı biçimde ve gerçekten dev güçlerinin dünyadan silineceğini göstermek kalıyor. Bununla birlikte hem dev taşıyıcıları Ymir'in lanetinden kurtulup uzun süre yaşayabilecek hem de dev güçleri silindikten sonra ada savunmasız kalmayacak. Ayrıca artık Paradis Adası bir miktar saygınlığa sahip olmuş olacak. Tabi bunun yapıldığı bir alternatif evren düşünelim. Paradis Adası bütün bunları yaptıktan sonra yine boş durmayacak. Barış ortamının oluşturulması öyle kolay değil. Çok çalışmaları lazım. Bir de dediğim gibi bu planda adanın olabildiğince hızlı geliştirilip kendini savunabilecek bir duruma getirilmesi çok önemli. Yoksa bu gereksinimleri karşılamadan dev güçlerini silerseniz insanlar zaten sizden nefret ediyordu. Bu şekilde bir açık bulup sizi tamamen yok edebilirler. Şimdi de bu planı aot evrenin kapsamında gerçekçi bir şekilde incelemek istiyorum. Ne kadar tutar, yapılabilir mi diye. Öncelikle barıştan bahsediyoruz ancak daha ilk sorun karşımıza Paradis Adası'nın halkıyla çıkıyor. Paradis Adası'nın elinde böylesine muazzam bir güç varken, intikam alma sırası Paradis Adası'ndayken Paradis halkına bu barış isteği anlatılması gerekiyor. Keşif Birliği bunun için yeterli olmayacaktır. Kesinlikle daha fazla destekçi şart. Ayrıca ada geliştirilirken dev güçlerinden de yararlanılması gerekiyor. dokuz devin her biri kullanılmalı. Savaş çekici devi, taşıyıcı dev ve kurucu dev bu konuda oldukça yararlı olacaktır. Bir anda düşünüp dallanıp detaylandırdığım planım hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Katıl butonundan bana üye olan ve videolarımı beğenip paylaşan herkese çok teşekkürler. Lütfen video önerilerinizi bu videonun yorumlarına bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.